Almanya'da ortaya çıkan ve 18 kişinin ölümüne neden olan EHEC bakterisi salgını ile ilgili kriz her geçen gün daha da büyüyor. Son olarak Rusya sadece Almanya ve İspanya'ya yönelik konulan yasağı genişleterek tüm Avrupa Birliği ülkelerinden sebze ithalatını yasakladı. Bu gelişmenin ardından bir açıklama beklediklerini belirten Avrupa Komisyonu, Rusya'dan yasağa bir son vermesini istedi. Avrupa Birliği üyesi ülkelerden Rusya'ya yılda 594 milyon euroluk sebze ihracatı yapılıyor.
Hemos actuado como se debe de actuar y que vamos a conseguir la reparación y la vuelta a su sitio de los productos españoles.
Hastalık nedeniyle ülkesinin haksız bir şekilde zan altında bırakıldığını söyleyen İspanya Başbakanı José Luis Zapatero ise Alman makamlarına kızgın.
Y cualquier otra interpretación que ha habido y algún intento de politizar también lo que ha sido un error clamoroso de las autoridades alemanas hacia el gobierno de España me parece absolutamente injusto.
İspanyol mallarının uluslararası pazarlarda tekrar yerini alması için çalışmaya devam ettiklerini belirten Zapatero, Almanların İspanyol hükümetine yönelik olayı siyasileştirme girişimlerinin büyük bir hata olduğunu söyledi. Söz konusu salgının İspanya'dan ithal edilen salatalıklardan kaynaklanmadığının anlaşılmasına rağmense pazarlarda salatalıklara yine rağbet yok. İspanyol çiftçiler ürünlerini imha etmeye devam ediyor.